Herkese merhaba, ben Emre. Bu benim ikinci videom ve bu videoda beraber evde sıfırdan odun ateşi fırında pişmiş lezzetinde tek porsiyon kuşbaşı kaşarlı pide yapıyoruz. Şimdi şunu söylemeliyim ki eğer evinizde bir pide ustası yoksa, en kaliteli eti gidip bulamıyorsanız, evinizde bir odun fırını yoksa dışarıda odun fırınında en iyi ustayla en iyi etle pişmiş pideyi yapmanız tabii ki de mümkün değil. Ama eğer bu videodaki adımları takip ederseniz size garanti veriyorum ki ev şartlarında odun ateşinde pişmiş o en iyi ustayla en iyi etle pişmiş pideye en yakın pideye sahip olacaksınız. Umarım beğenirsiniz. Şunu da videonun başında söylemeliyim ki son derece <laughs> aslında özgüvensiz ve takipçisiz olarak başladım. O yüzden size eğer bu videoyu ve kanalı beğendiyseniz abone olmanızı hatırlatmak isterim. Aynı zamanda zile basmanızı ve videoyu beğenmenizi şimdiden teşekkür ederim. Videoya geçelim. Şimdi öncelikle hamuru yapmakla başlayacağım ki hamur dinlenirken, mayalanırken ben de içini hazırlayabileyim. Önce her zaman olduğu gibi şöyle hamurun ortasına küçük bir delik açtım. Küçük bir kuyu yaptım. Burada tam iki klasik Türk kahvesi fincanı un var. Burada da şöyle bir Türk kahvesi fincanından tam şöyle bir parmak kadar eksik sıcak su var. Su sıcak ama şöyle elimi soktuğumda parmağımı yok yakmıyor ama yine de sıcaklığını hissedebiliyorum. Tıpkı eğer yoğurt mayaladıysanız daha önce yoğurt mayalama ısısı gibi. Bu bir parmak bir parmak eksik ölçü biraz size tuhaf gelebilir. O yüzden şöyle kaşık ölçüsünde vermek isterim. Böyle bir yemek kaşığıyla tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, tam yedi kaşık sıcak su. Suyun sıcak olması mayayı aktive edebilmek için çok önemli. Ve bu sıcak suyun içine işte aktive edeceğimiz tam yarım e, çay kaşığı maya, kuru maya. Ve yine maya için çok önemli bir şey. Tam bir tatlı kaşığı toz şeker. Mayanın yoğurmadan önce çalışabilmesi için bu sıcak suyun içinde şekerle yaklaşık birkaç dakika beklemesi gerekiyor. O yüzden ben ortalama şöyle bir iki dakika kadar bekleyeceğim. Birazcık böyle suyun üstünden köpürdüğünü gördüğüm zaman bu demek oluyor ki aslında maya unla karışmaya hazır. O köpükleri gördüğüm zaman tuzunu da ekleyip yoğurmaya başlayacağım. Şimdi içine bir tatlı kaşığı şöyle unun üstüne bu mayalı suyla çok fazla temas etmeyecek şekilde tuzu döküp yoğurmaya başlayacağım. Bence mayalı hamurlarda hem hem süper kıvam hem süper lezzet için şeker her zaman tuzdan daha fazla olmalı. Biz de hatırlarsınız bir tatlı kaşığı şeker koymuştuk, bir çay kaşığı tuz koyduk. Bu oldukça cıvık bir hamur olacak. O yüzden ilk önce kabın içinde şöyle bir kaşıkla karıştırmak istiyorum.
Sadece birkaç dakika karıştırdım ve her şey bir araya geldi. Tam böyle bir e, hamur oldu aslında, hamur görüntüsünü aldı. Şimdi artık kaşımla, kaşıkla işim bitti. Elimle yoğurmaya başlayacağım. Elimle yoğururken de aslında eğer bu daha büyük bir hamur olsaydı bunu tezgaha koyup böyle içine iyice hava hapsede hapsede katlaya katlaya tezgahta yoğurur, yoğururdum. Ama bu büyük bir hamur değil. O yüzden şöyle elimde halledebilirim. Bunu da beyaz un olduğu için gluten oranı hayli yüksek. O yüzden aslında ne kadar çok böyle sündürür ve katlarsak e, gluteni o kadar esnetmiş ve içine o kadar hava hapsetmiş oluruz. Bu da demek oluyor ki hamur yumuşak ve çok kabarık olacak. Zaten sıcak su, maya, şeker koyduk. O yüzden zaten böyle çok güzel ve kabarık bir hamur olacak. Şimdi böyle elimde katlaya katlaya, sündüre sündüre artık nasıl istiyorsanız, nasıl kolayınıza geliyorsa on dakika boyunca yoğuracağım. Hamur artık çok güzel yoğruldu. Pürüzsüz bir hale geldi. Bu arada ellerimden de <laughs> görüyorsunuz zaten, bunu göstermek ne kadar doğru bilmiyorum ama bu hamur son derece yapışkan. E, ama gerçekten evde taş fırını e, kalitesine en yakın pideyi yapmak için bu kıvam gerekli. Eğer bundan daha katı bir kıvam yaparsanız, daha fazla un koyarsanız e, o zaman pideden daha çok böyle içli bir poğaça gibi olacak. E, o yüzden böyle bu kadar, e, şöyle göstereyim, tam bu kadar yapışkan ve cıvık olması gerekiyor. O yüzden böyle karıştırırken korkmayın. Şimdi ellerimi yıkadım ve şuraya birazcık yine sıcak su oldum. Ee, sıcak su aldım, <laughs> olmadım. Ee, şimdi sizin de bildiğiniz gibi normalde mayalı hamuru dinlenmeye bıraktığımız zaman e, üstünü ya böyle bir e, streç filmle kapatırız ya da işte e, ıslak bir örtüyle kapatırız. E, çünkü neden? Aslında mayanın en iyi şekilde çalışabilmesi için nemli ortama ihtiyaç var. Bu küçük kabın içinde e, böyle aslında küçük bir nemli ortam oluşturmuş oluruz. Bunların hepsi yapılabilir. Tabii ki işe yarıyor. Ama benim kendimce şöyle e, izlediğim bir yol var. Ben şöyle yapıyorum. Elimi suya sokup şöyle ellerimi birazcık ıslatıyorum. Şöyle birkaç kez sadece. Ve şöyle bu elimdeki suyla hamurun üstünü şöyle birazcık ıslatıyorum. Böylelikle hem hamur mayadan kabardıkça üstünde çatlaklar oluşmuyor, üstü kurumuyor. Hem hamur çok daha yumuşak ve kıvamı güzel oluyor. Hem de aslında o ihtiyaç duyduğumuz nemli ortamı hamurun üstündeki şu birazcık suyla oluşturmuş oluyoruz. Ama yine de üstünde bir bezle kapatacağım tabii. Çok da güzel işe yarayan bir e, ne diyeyim püf noktası. Siz de kullanabilirsiniz. E, şimdi üstünü şöyle bir mutfak beziyle kapatıp tam bir saat boyunca e, sıcak bir yerde dinlenmeye bırakacağım. E, şimdi hamur mayalanırken biz de içini hazırlayabiliriz. İçini hazırlamak için burada birazcık dana antrikot var. Tam bir yemek kaşığı kadar. E, bundan daha fazlaydı. Şöyle e, yemek kaşığını içine salladım ve yemek kaşığıyla gelen tam doğru ölçü oluyor aslında. Bu şöyle küçük kuşbaşı şeklinde ama yine de fırında bunu tam olarak pişirebilmek için Ben bunları yine de şöyle ortadan ikiye böleceğim. Bir ince uzun dilim kaşar peynirini küplere böleceğim. Bu kaşar peynirini tabii, e, kaşar peynirini tabii siz istiyorsanız eğer rendeleyip etler biraz daha piştikten sonra böyle tam fırında yarı yoldayken falan da ekleyebilirsiniz. Ama ben kaşarı hiçbir zaman böyle yanmış, kendini kaybetmiş ve tamamen erimiş şekilde sevmem. Ne fırında ne de böyle tostun içinde. O yüzden tam böyle etleri böldüğüm ufaklıkta onları da böldüm. Şimdi şu biberimi şöyle ince ince keseceğim. Şimdi malzemelerin hemen hemen hepsini doğradım. Sadece domates kaldı. Domatesle ilgili domatesi kolay soyabilmek için ee, bahsetmek istediğim küçük bir püf noktası var. Bildiğiniz gibi özellikle yazın böyle bu konserve domatesleri falan yaparken şöyle altlarına e, bıçakla küçük çarpı ya da artı şeklinde bir kesip atıp kaynar suya atıyoruz ki e, böyle derisi kolayca soyulabilir hale gelsin. Şimdi pide için sadece bir tane şöyle küçük bir salkım domates veya böyle büyük bir çeri domates gibi bir domates kullanacağız. Sadece bir tane domates için bütün bu uğraşa girmeye değmez hakikaten. Ama onun yerine şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ee, yine küçük bir artı attım ben keskin bir bıçakla domatesin altına. Ee, daha sonra e, musluktan akan sıcak suyun altında onu sadece böyle bir dakika kadar sabit tuttum. Yıkadım yani. O sıcak su da gördüğünüz gibi derisini şöyle kaldırmaya yetti. Zaten kendiliğinden yıkanırken bile şöyle kalkmaya başlamış. Şimdi bunu kolayca soyabilirim. Şimdi domatesi de böyle küçük küçük doğrayacağım. Ee, şimdi kesme işlemi tamam. Baharatları ekleyebilirim. Baharat olarak şöyle çok az tuz, birazcık karabiber, fazla değil. Çok az kimyon, şu kadarcık, çok az daha. Ve çok az, şöyle bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı. Siz istediğiniz, sevdiğiniz bütün baharatları tabii ki kullanabilirsiniz. Ama bence en iyi sonucu bu baharatlar veriyor. Ha, ya da biraz acı seviyorsanız biraz pul biber ekleyebilirsiniz. Şimdi hamuru çıkarmadan önce kolay çıkarabilmek için şurada birazcık unum var. Bunu söylemeyi unuttum aslında ama hamuru yaparken de, hamuru açarken de her zaman yanınızda böyle biraz su ve un bulundurmak gerekiyor ki hangisinden ihtiyaç olursa biraz koyabilirsiniz. Elleriniz zaten hamurun içindeyken böyle gidip de mutfağın çeşitli yerlerini kirletmemiş olursunuz. Şimdi birazcık şöyle parmak uçlarıma un alacağım. Şöyle biraz elimi unlayacağım ki Elime yapışmadan şu hamuru çıkartabileyim. Şöyle alttan kazarak, hiç yapıştırmadan, bakın bu kadar yapışkan olmasına rağmen hiç yapıştırmadan hamuru kaldırdım. Tezgahı unlayıp şöyle üstüne bırakayım. Çok az üstüne de un. Şimdi bunu elimle bildiğiniz gibi şöyle yuvarlak bir beze haline getireceğim. Sol elinizi hafif kavisli şekilde açıp unun yanına şöyle dik koyup diğer elinizle böyle bu kavisin ortasında yuvarlıya yuvarlıya e, şekil verebilirsiniz. Bu şekilde. Ya da hamuru elinize alıp dıştan içe doğru şöyle her bir noktasını katlayarak bunları ortada buluşturup diğer elinizin baş parmağıyla ortada buluşturduğunuz parçaları birbirinin üstüne yapıştırarak şöyle yuvarlak beze oluşturabilirsiniz. Şimdi buradaki unu biraz daha arttıracağım. Ama çok da fazla tezgahı unlamamak gerekiyor ki hamurun kıvamını da bozmayalım. Umarım kadrajın ortasındayımdır. Bir de açmaya başlamadan önce şöyle bir şey var. Benim gördüğüm genel olarak şöyle bir hata yapılıyor. Sadece tezgah unlanıyor ama daha böyle yapıştırmadan daha sağ salim hamur açabilmek için şöyle elinize çok az un alıp aslında oklavanızı ya da merdanenizi de şöyle biraz unlamanız gerekiyor. Ve açmaya başlayabilirim. Şimdi bu hamuru açarken de pide şeklinin nasıl olduğunu zaten herkes biliyor. Anlatmama gerek yok. Ya bu arada hamurun ne kadar mükemmel olduğunu, ne kadar iyi mayalandığını şuradan görebilirsiniz. Hemen gösteriyorum. Bakın hamuru açarken bile üstünde nasıl hava kabarcıkları var görüyor musunuz? Bunların hepsi hamur çok iyi yoğrulduğu, çok iyi mayalandığı için oluşan hava kabarcıkları. Yani bu kabarcıklar diyor ki bu hamurun içinde bir sürü yeterli miktarda hava var. Bu arada eğer ilk defa hamur açabiliyorsanız bile inanın bana bu hamuru yapabilirsiniz. Sadece böyle üstünde gezinmek yerine tek sefer yukarı doğru gidin. Yine tek seferde aşağı kadar gelin, merdaneyi kaldırın. Şimdi hamur tam bizim istediğimiz inceliğe ve tam bizim istediğimiz uzunluğa geldi. Şimdi hamuru açmakla işimiz bitti. İstediğimiz şekle ve inceliğe geldi. Ee, şimdi şeyi koyabiliriz. Etli malzemeyi koyabiliriz. Ama ma- hamura malzemesini koymadan önce e, hamuru daha boşken tepsiye koymalıyım ki malzemesini koyduktan sonra çok ağır olacak ve kaldırmaya kalktığımda ya malzemesi dökülecek, ya yırtılacak, ya şekli bozulacak, illaki bir şey olacak. O yüzden boşken hamuru koyacağım. Hamuru da tezgahtan kaldırmak için eğer direkt şöyle kaldır- kaldırırsam hamurun şeklini yine bozma ve hamuru yırtma riski var. O yüzden şöyle bir kolay yol var. Ben sağ elimi kullanıyorum. Sol elimi hamurun üstüne şöyle koyuyorum ters bir şekilde. Tek taraftan hamuru tutup şöyle elimin üstüne atıyorum. Hafif kaldırırken şu öbür taraftan da sağ elimle Hamuru şöyle tutup hop, kolayca tepsinin üstüne alıyorum. Şimdi de sadece şu iç malzemesini üstüne koyup yayacağım. Bu dibinde kalan suyu koymayacağım. Hamuru yumuşatmasın. Şimdi geleneksel şeklin nasıl olduğunu zaten biliyorsunuz. Kenarlarını ve ucunu kıvırıp e, fırına atmaya hazır hale getireceğim. E, şimdi fırının önüne geldim. Fırını önceden bir on dakika e, öncesinden yüz doksan dereceye ısıttım. Söylemem gereken şu var. E, ev şartlarında odun fırınında pişmiş pide en yakın sonucu alabilmek için e, şöyle bir şey yapabiliriz. E, söylediğim gibi on dakika pişecek. İlk beş dakikasını pideyi direkt fırının tabanına koyarak pişireceğim ki bu tabandaki sıcaklıkla buluştuğunda hamur böyle mükemmel bir çıtırtı, dışarıdan mükemmel bir çıtırtı, içeridense muhteşem bir yumuşaklık yakalamış olsun. Sonraki beş dakika içinse yukarıya daha yakın bir rafa kaldıracağım. Onu da gösteririm zaten. Şimdi fırının tabanına gidiyor. Şimdi alarm kurmuştum. Tam beş dakika oldu. E, pideyi üst raflardan birini alma vakti geldi. E, ama önce şunu da söylemek istiyorum. E, az önce söylemeyi unuttum. Fırını yüz doksan dereceye ayarladığımı söylemiştim. Aslında e, her zaman e, tariflerde böyle dereceler verilir ama bu dereceler her zaman fırından fırına değişir. Yani benim fırınımda yüz doksan derecede pişen yemek sizin fırınınızda iki yüz on derecede ya da yüz yetmiş derecede pişiyor e, olabilir. Çünkü fırınınız bu güçte olabilir. Siz zaten aktif olarak fırınınızı kullanıyorsanız e, fırınınızın ne kadar kuvvetli ya da aslında ne kadar zayıf olduğunu biliyorsunuzdur. Her zaman e, gördüğünüz tariften artı eksi yirmi derece değişebilir aslında fırınınızı ayarlamanız gereken derece. Bu aslında tam orta kararda bir fırın. Ne çok güçlü ne çok zayıf diyebilirim. O yüzden eğer sizin fırınınız çok kuvvetliyse yüz doksan derecede aslında pideyi yakabilirsiniz. Ya da çok zayıfsa yüz doksan derecede on dakikanın sonunda pideniz hala çiğ olabilir. O yüzden <laughs> çok çok defa güçlü ve zayıf dedim biliyorum. E, toparlayacağım şimdi. O yüzden eğer fırınınız çok kuvvetliyse e, siz lütfen fırınınızı yüz seksen dereceye, eğer fırınınız çok zayıfsa siz fırınınızı lütfen iki yüz dereceye ayarlayın. Bu derece karışıklığı aslında internette gördüğünüz e, tariflerin evde yaptığınızda tutmamasının e, önemli bir sebebi. E, şimdi bir de size evde neredeyse, <laughs> neredeyse susurluk ayranı kadar köpüklü ayran nasıl yapılır onu göstermek isterim hızlıca. E, böyle soda, sıvı veya kuru soda kullananlar da çok oluyor. Ama ben öyle bir şey yapmayacağım. Onun yerine şöyle büyük bir bardak için, böyle büyük bir bardak için tam bir dolu dolu kaşık süzme yoğurt, tam iki dolu kaşık da normal yoğurt var. Bunları uzun uzun en az beş dakika blenderla çekeceğim.
Ee, süzme yoğurt kullanırsanız özellikle yarı yarıya normal yoğurtla beraber ve suyu koymadan önce blenderla veya blender olmazsa normal el çırpıcısıyla da olur. Ne kadar uzun çırparsanız o kadar köpüklü ve o kadar güzel olacak. Ben hiç tuz atmayacağım. Hiç gerek yok. Onun yerine şöyle bardağın tam yarısı kadar, yarım bardak kadar da su koydum. Tekrar sadece bir iki dakika çırpacağım. Ve işte bu kadar köpüklü bir ayran elde ettik. Bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala, kanala <laughs> abone olup alttaki zile basabilirsiniz ki yeni bir video attığımda size bildirim gelsin. Aynı zamanda başka hangi videoların tek porsiyonlu tariflerini görmek istersiniz? Onu da alta bana öneri olarak yazarsanız çok sevinirim ki ben de ona göre bir plan oluşturayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.